Geliyorum işte abla. Tamam aldım babamın nüfus kağıdını da merak etme. Sesim mi? Yo. Yani yok şey konuşuruz sonra anlatırım. Yonca benden önce çıkmış. Birazdan orada olur herhalde.
Gülru kızım. Hadi artık yüzün gülsün biraz. Bak birazdan doktorlar gelecek. Belki de hadi yallah diyecek.
İnşallah babacığım, İnşallah.
Allah razı olsun Ömer Bey'den. Bütün doktorları topladı başıma. Bugün koca bir profesör bile geldi.
Günaydın Salih Bey.
Günaydın doktor bey.
Kısa bir kontrolümüz olacak. Sonra bugünkü durumunuza karar vereceğiz.
İyi, o zaman Çiçekçim sen burada kal. Gülru, gel biz kalabalık etmeyelim ablacığım. Kapıda bekleyelim. Gülru kızım neyin var söylesene artık ya.
Gülfem Hanım Mert'le beni evlendiriyor.
Ne?
İşte gelinlik, damatlık, düğün, balayı. Hatta bir yıllık ev kiramızı bile ödeyecekmiş. Sevabına.
Ah, sevabına. Öyle sevap mevap bilir miymiş Gülfem Hanım? Hayret. Ya o iki hafta da neymiş canım böyle yangından mal kaçırır gibi. Şimdi babam duyunca ne diyecek ya? Bunca olan şeyin üstüne ay. Tam da zamanı yani. Yani tamam kan davalımız değiller ama... Yani Mert'in babası da bizim bildiğimiz adam. Dün neyse bugün de o. Yani biraz Mert'e karşı yumuşaması lazım. Olur herhalde.
Abla, ben evlenmek istemiyorum.
Mesut abla bir doktor beye bakar mısın?
Hadi.
Gülru,
Buyurun.
biraz konuşabilir miyiz? Gülru, şimdi vereceğin karar senin bütün hayatını etkileyecek. Yani eğer bu gerçekten istemediğin bir şeyse...
Siz demin asansörden indiğinizde...
Duydum. Evlenmek istemediğini söyledin.
Ben babalarımız yüzünden söyledim onu. Yani öyle panikten ağzımdan çıkıverdi. İstiyorum tabii ki istiyorum evlenmek. Yani evlenmek istiyorum. Evlenmek istemesem neden yine yüzükleri takayım ki?
Yani ben zaten senin istemediğin bir şey yapmayacağından eminim. Eğer Mert'le evlenirsen bunu gerçekten istediğin için yapacağından hiç şüphem yok.
Ömer Bey rahatsız ediyorum ama randevunuz gelmiş.
Geliyorum, tamam. Görüşürüz.
Yeter artık be kızım. Topla kendini artık. Tedbirli olacağız dedi doktor. O yüzden bırakmıyorlar bu gece.
Ya ne yapalım babacığım? Biz alışık değiliz ki sensiz kalmaya.
Bak kızım. Eğer bu halin Mert'in babası olacak o adam yüzünden böyleyse...
Babam? Yok babam, şimdi bunları konuşmayalım. Hem bak halsizsin de, ha?
Halsizliğimden değil kızım. O utanmazın adını ağzıma almayayım diye susuyorum.
Tamam.
Ya babacığım boş ver, bırak, boş ver.
Merhaba.
Buyurun Ömer Bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Beni dinlemiyor. Bari siz bir şey söyleyin de rahatlasın. Baban iyi deyin de yüzü gülsün biraz.
Babacığım ben su alayım geleyim.
Ama harbiden içim ezildi ya. Ama bir şey değil mi? Harbi söylüyorum, verilmiş sadakası varmış yani. 2 dakika daha geç kalsam bildiğin linç.
Ya nasıl yaparlar böyle bir şey ya? Ne biçim insanlar bunlar? Hepsini şikayet etmek lazımdı. Niye polis çağırmadın?
Kızım sen beni hiç dinlemedin galiba. Sen adamların çocuktan şikayetçi olmadığına dua et. Bizimkisi artık gitmiş kıza arkadan mı sarılmış, puan mı almış, ellemiş mi ne yapmışsa. Güpegündüz taciz diye linç ediyorlardı çocuğu.
Yok canım bir yanlış anlaşılma vardır orada. Yani taciz maciz, Cihan falan olacak şey mi? Üf, elleri kırılsın hepsinin. Nefret ettim bugün her şeyden ya.
Ne yaptın?
Ne?
Bugün bizim evleniyoruz dediğimiz gün. Ve sen her şeyden nefret mi ettin ya?
Ben bugün hayatımın en mutlu günü derken, ben bugün havalara uçarken sen bugünü yerin dibine soktun ha.
Ya Mert ne olur birazcık anlamaya çalış beni. Gün bizden ibaret değil. Ne olur gelme üstüme artık ya. Kafamı toplamaya çalışıyorum.
Bak Gülru, ben bilmiyorum ne oluyor, Allah bilir ama sen o kafanı bir an önce toparla. Çünkü bende o sendeki kafaya dayanacak hal kalmadı.
Aklını başına al Gülru. Bunca yıllık sevdiğin o senin. Ha yani Allah yüzüne gülmüş. İlk defa da eli ekmek tutuyor ne güzel. Ya Gülfem Hanım da bir iyilik etmiş işte. Ya bir yıllık kiranız dahil her şeyi ayarlamış kadın. Ha şimdi sen niye böyle yapıyorsun ablacığım ya? Nereden çıktı Ömer Bey?
Ben de onu diyorum işte. Nereden çıktı?
Gülru sen Mert'i sevmiyor musun artık? Sen Ömer Bey'i mi seviyorsun? Ablacığım bak bunun lamıcımı yok. Seviyor musun sen o adamı? Yani onca kızdık ettik Mert'in yaptıklarını. Şu hale bak, döndün dolaştın çocuğu haklı çıkarttın canım. Tamam evlenme peki. Ama sonra çok pişman olacaksın Gülru. Yani Ömer Bey kuş olup konmuş gönlüne. Ya uçup giderse? Ha?
Abla ne uçup gitmesi, adamın haberi bile yok. Gülfem Hanım'ın sevgilisi o.
Ay Gülfem Hanım duyarsa bittik. Bittik vallahi, sen yani dua et de duymasın. Ya eğer bir öğrenirse var ya seni böyle tiftik tiftik yolar yani.
Ömer Bey Gülfem Hanım'ı seviyor. Hem Gülfem Hanım dururken Ömer Bey benim gönlümü ne yapsın? Haberi bile yok onun diyorum.
Olmasın. Olmasın da zaten.
Gülru. Güzel kızım. Güzel kardeşim bak. Sen böyle aklını başına al. Sen Mert'in yanında dur. Ya edebinle, uslu uslu kaderine razı ol ne olursun. Bak belki seneye bu konuştuklarımızı hatırlayıp güleceğiz. Belki çok güzel bir bebeğiniz olacak, onu seveceğiz ha. Yani hiçbirini hatırlamayacağız. Yani bakarsın belli mi olur, bir bebeğimiz olur böyle fışfışlarız. Ay ne tatlı. Yani Ömer Bey falan hiç onlar olmayacak. Ay telefon. Kimmiş? Abla acil çıkmam lazım, hastayım. Yonca. Bak şimdi ya buna da ayrı kızacağım. Ay babamı yalnız bıraktı. Ay şimdi bir sürü evi de toplamam lazım. Yani nereye gideyim ben? Ben şu üstümü değiştiriyorum, hemen hastaneye gitmem lazım. Gülru, sen de hazırlan. Çıkalım, sen eve gidersin, ben de babamın yanına giderim hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.